Vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad arsalna Nuhan ila kavmihi. Allah Celle Celaluhu ve lekad muhakkak ki arsalna gönderdik Nuhan, Nuh Aleyhisselam'ı ila kavmihi, kavmine peygamber olarak gönderdik. Allah Celle Celaluhu insanlara acımış ve insanlara peygamberler göndermiş. Eğer bu insanlar peygamberlere uyduysalar kurtuluşa ermişler. Ama peygamberlere karşı geldiyseler perişan olmuşlar. İşte onun peygamberlerden bir tanesi Nuh Aleyhisselam'dır. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ. Biz Nuh Aleyhisselam'ı kavmine peygamber olarak gönderdik. Nuh Aleyhisselam onlara dedi ki اِنِّي لَكُمْ نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ. İnni ben lekum sizin için nezirun mubin apaçık bir uyarıcıyım dedi Nuh Aleyhisselam onlara. Ben sizi uyarıyorum. Sonsuz bir hayat var. Ölümden sonra sonsuz bir hayat var. Sekerat var, kabir azabı var, mahşer var. Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vermek var, cehennem var, cennet var. Ben sizi uyarıyorum dedi Nuh Aleyhisselam. İnni lekum nezirun mubin. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Ella ta'budu illallah. Sadece Allah'a kul olun dedi. Bırakın putlarınızı. Bırakın putlarınızı, sizi yaratan Rabbinize kul olun. Ella ta'budu illallah. Sadece Allah'a kul olun. Demek ki aziz Müslümanlar, biz de sadece Rabbimize kul olacağız. Sadece Allah'ın sevgisini kalbime koya, kalbimize koyacağız. Sadece Allah ve Resulünün sevgisini kalbimize koyacağız. Dini mübini İslam'ın sevgisini kalbimize koyacağız. Kur'an'ın sevgisini kalbimize koyacağız. En la ta'budu illallah. Sadece Allah'a kul olun. İnni ben ehâfu korkuyorum. Aleykum azâbe yevmin elim. Acı veren günün azabın, acı veren günün azabının size gelmesinden korkarım. Eğer siz Allah'a kul olmazsanız, Nuh Aleyhisselam dediği kavmine, eğer siz Allah'a kul olmazsanız acı veren acı veren günün azabı üzerinize gelmeniz, gelmesinden korkarım dedi Nuh Aleyhisselam onlara. فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. فَقَالَ dedi mele'u, el-mele'u ileri gelenler, اَلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ, kavminin ileri gelenleri dediler ki Nuh Aleyhisselam'a, مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا.
Ma nerake, biz seni görmüyoruz illa beşeren mislina, ancak bizim gibi beşer olarak görüyoruz dediler. Biz sizin gibi beşer olarak görüyoruz. Demek ki biz bu ayette şunu anlıyoruz. Hiçbir kavim kendi peygamberlerine böyle dememesi, ben, sen de bizim gibi beşerim, sen de bizim gibi beşersin deme, dememesi lazım. Ha, peygamber diyebilir, ben de sizin gibi beşerim diyebilir bir peygamber kavmine. Ben sizin gibi bir beşerim diyebilir ama kavim peygamberine sen bizim gibi beşersin diyemez. Niye? Çünkü haşa onu küçümsemiş olurlar. İşte Nuh Aleyhisselam kavmi de öyle dediler. مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Biz ancak senin gibi, sen bizim gibi beşer olarak görüyoruz. Senin bizim gibi beşer olarak görüyoruz. وَمَا نَرَاكَ, biz görmüyoruz. تَبَعَكَ o sana tabi olanları görmüyoruz. اِلَّا الَّذ۪ينَ هُمْ اَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ. İlk bakışta sadece aşağılarımız sana tabi olduklarını görürüz derler. Bizim gariban gördüğümüz insanlar sana tabi olduklarını görürüz derler. İleri gelenler öyle demişler. Sana tabi olanları biz görmüyoruz ancak bizim aşağılarımız sana tabi olduklarını görürüz. وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. وَمَا نَرَى, biz görmüyoruz, lekum sizin için aleyna min fadlin, üzerimize e, sizin bizim üzerimizde bir fazilet bir faziletiniz de görmeyiz derler. Bel bel nazunnukum kâzibin, bilakis senin yalancı olduğunu haşa Nuh Aleyhisselam'a dediler. Yani sizin yalancı olduğunuzu sizin yalancı olduğunuzu düşünürüz derler. Öyle dediler. Kâle ya kavmi, Nuh Aleyhisselam dedi ki ey kavmi, araytum, görmez misiniz? Söyleyin bakalım. İn kuntu ala beyineti min Rabbi, eğer ben Rabbim, in kuntu ala beyineti min Rabbi, ben Rabbimden bir delil üzerindeysem, ondan sonra ve atani rahmeten min indihi, ve kendi katında bana rahmet verdiyse, Allah kendi katında bana rahmet etti, verdiyse, fe'umiyet aleykum, siz de ona karşı kör, kör kesildiyseniz, siz de benim Allah'ın peygamberi olduğuma karşı kör, kör kesildiyseniz, enulzimu enulzimukumuha ve entum leha karihun, siz onu istemediğiniz halde ben sizi ona zorlayacak mıyım? Siz ona kör kesildiyseniz ben ne yapayım dedi Nuh Aleyhisselam. Benim Allah'ın peygamberi olduğumu biliyor, Allah'ın peygamberi olduğuma karşı kör kesildiyseniz ben ne yapayım? Allah körlükten muhafaza buyursun. Ve ya kavmi, dedi ki ey kavmim, la es'elukum aleyhi malen. Ya kavmi, ey kavmim, la es'elukum aleyhi malen. Bu peygamberlik görevime karşı sizden bir mal istemiyorum.
İn ecriye illa alallah. Benim mükafatım Allah'a aittir dedi Nuh Aleyhisselam. Bütün peygamberler böyle demişler. Bu peygamber, bu peygamberlik görevime karşılık sizden bir şey istemiyorum. Sizden bir mal istemiyorum, bir menfaat istemiyorum. İn ecriye illa alallah. Benim ecrim, benim mükafatım Allah'a aittir. Demek ki biz de böyle olmamız lazım. Bizim mükafatımız Allah'a aittir. Biz hiç kimseden karşılık bekleyerek amel etmememiz lazım. Yani riyakarlık yapmamamız lazım, yapmamamız lazım. Riyakarlıktan uzak olmamız lazım. Biz diyelim ki in ecriye illa alallah, illa alallah. Benim ecrim, mükafatım Allah'a aittir. Evet, biz de öyle diyelim. Çünkü Allah mükafat verdim kul gibi değil. Kul ne verebilir ki? Değil mi? Kul kula ne verebilir ki? Bir şey veremez. Ama Allah verdi mi çok verir. Ha şunu da bilelim, hiç kimsenin cenneti ve cehennemi yoktur. Değil mi? Kimin cehennemi var? Yok. Kimin cenneti var? Yok. Sadece Allah'ın cenneti ve cehennemi vardır. Allah'ın cehennemi ve cenneti vardır. Biz Allah'a bakalım. Yani hiç kimsenin cenneti, cehennemi yoktur. Allah'ın cehennemi, cenneti vardır. Biz Allah'a bakalım. Niyetimiz sadece Allah olsun. Sadece rızayı bari olsun. Allah'ı razı edelim yeter bize. Yeter ki Allah şöyle ahirette bize desin, kulum ben senden razıyım. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle desin bize, ümmetim ben senden razıyım dediyse tamamdır. Allah böyle demeyi nasip etsin. İn ecriye illa alallah. Benim ecrim, benim mükafatım Allah'a aittir dedi Nuh aleyhisselam. وَمَا أَنَا بِالطَّارِدِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ben iman edecek, ben iman edenleri kovacak değilim. Yani demek ki burada da biz anlıyoruz ki ileri gelenler, kafirlerin ileri gelenleri Nuh Aleyhisselam'a şöyle demişler. Sen bu gariban insanları, yanında iman eden gariban insanları bir kov. Onları bir yanda bir kov bakalım, ondan sonra gelip konuşuruz. İşte Nuh Aleyhisselam dedi ki ben onları kovacak değilim. Hatta böyle benzeri bir ayet de değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da öyle. Mekke'nin ileri gelenleri dediler ki dedi, o garibanları, Bilal gibileri, Amir bin Fuheyre gibileri, o köleleri bir yanında kov da gelip böyle gelip böyle bir istişare edelim, bir konuşalım.
Hazreti Ömer de radıyallahu anhu, Hazreti Ömer Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a dedi ki acaba böyle yapsak mı ya Resulallah? Yani onları, onlar bir yanında çıksınlar. Ya bunlar zaten bizim dercesine Hazreti Ömer. Bunlar zaten bizim dercesine. E, bunlar yanına çıksınlar. Siz, siz onlarla konuşun. Evet, siz onlarla konuşun. E, ondan sonra Allah Resulü hemen ayetler indi. Allah Celle Celaluhu dedi ki sakın onları asla yanından ayırma. Onları asla yanında ayırma, onları yanından ayırma. Eğer yaparsan zalimlerden olursun dedi Allah Celle Celaluhu. O ayet-i kerimeyi e, şeyine geçiyordum ama bulmayabilirim de. Evet. İşte öyle Allah Celle Celaluhu demek ki biz burada anlıyoruz ki Allah müminlere çok değer veriyor. Müminlere çok değer veriyor. Allah değer vermeyi bize nasip etsin. Ya Rabbi seni istiyoruz, bize yardım eyle ya Rabbi. Tövbe ettik, tövbemizi kabul eyle ya Rabbi. Allah bizi sevsin yeter. Allah bizi sevsin yeter. Allah bizi sevsin yeter. Evet. İşte Nuh Aleyhisselam dedi: وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا. Ben iman edece, iman eden kişileri kovacak değilim. اِنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. Onlar Allah'a kavuşacaklar, Rablerine kavuşacaklar. وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. Ancak ben sizi وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. Ben sizi cahil bir kavim olarak görüyorum dedi Nuh Aleyhisselam kavmine. Ya kavmi dedi ki Nuh Aleyhisselam, ey kavmim, men yansuruni minallahi in tarat in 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 tarattuhum. Eğer ben onları kovacak olursam Allah'a karşı kim bize yardım edebilir? Hakikaten biz aziz Müslümanlar bazen düşünelim. Eğer biz günah işlersek, hataya düşersek Allah'a karşı kim bize yardım edecek? Allah'ın azabından kim bizi kurtaracak? Kimin gücü yetebilir ki? Kimsenin gücü yetmez. Ve ya kavmi men yansuruni minallahi in, in tarattuhum. Eğer onları kovacak olursam Allah'a karşı kim bana, bana yardım edecek? Efela tezekkerun, hiç düşünmez misiniz? Ya Rabbi bize yardım et ya Rabbi. Seni istiyoruz Allah'ım. Bize güzel kul olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme.